Medine-i Münevvere'den teravih sonrası diyecektim. Dilim alıştı. Yatsı namazı sonrası. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bugün erken çıktık tabii ki. Ramazan'a alışmıştık. 7 nolu kapının olduğu bölüm sağ taraftan çıkış yaptık. Yanımızda arkadaşlarımız var. Türkiye'den hemşehrilerimiz var. Onlarla şöyle muhabbet ediyoruz. Bu arada da ben de sizler için ufak bir çekim yapayım. Bayrama girerken bu videoyla kapatalım Ramazan faslını. Benim YouTube kanalı var.
Öyle mi?
Ha, siz duymadınız herhalde. <laughs> Bir yıldır çekim yapıyorum, böyle atıyorum.
Bayağı izleniyor mu?
5700 abone var işte. Geceleri atıyorum. Videosuna göre 5000'e çıkıyor, 10.000'e çıkıyor. Bekledikçe daha çok izliyorlar falan.
Abi ben normalde Ramazan'dan kaçan bir insanım ama yani o Mekke ve burası insanı belli o şeyin bayağı yani kırıldı yani.
Açtı ne?
Açtı yani.
Açıldı.
Allah ben duramam yani.
Vallahi biz burada ne tenhalıklarda namaz kıldık.
Evet.
Buraya cuma namazı için 9.30'da giriyorduk. 12'ye kadar. Birer metre arayla, ikişer metre arayla.
Evet.
Her yer kapalı. Kabe'ye gelsen randevuyla her namaz için ayrı ayrı randevu alıyorsun. Bunları görünce şükrediyor insan.
Evet.
İlk defa bir de şimdi kısıtlama olmaksızın şey var.
Bir de işte korona dönemi, sohbetler, şeyler hepsi bittiydi elhamdülillah hepsi.
Ya ne bitti abi ya? Biz gene hep bizim grup çok şükür devam etti.
Abi ama yani ilk başta.
Ha, ilk başta.
İlk başta. Sonradan benim kalbim hep devam etmek. Elhamdülillah ondan sonra.
Bizim grup da almış mesela. Umre'deki ekip. Karada şey yok ya. Sadece merkez aldılar. Çoğu dağıldı öyle olacak.
Ama inşallah tekrar toparlandı yani.
Mesela Kapı Camii'yi falan bayağı geçen sene birkaç zaman dışarıya
Zamanla atlattı insanlar o üzerindeki korkaklığı ya. Hala var. Maskeye devam edenler var. Çekinenler var. Bu bölüm yeni açılan bölüm. Geçen sene faaliyete geçti. Mescid-i Nebevi'nin açık alan bölümlerinden bir tanesi. Henüz burada şemsiye yok. Gün içinde biraz sıcak oluyor ama geceleri namaz kılmak için gayet müsait. Buralara da iftar çadırları kuruluyor. Karşıda hemen şu duvarlarla çevrili yerin arkasında, elektrik trafosunun arkasında Beni Sakif hurmalığı var. Hazreti Ebu Bekir'in hilafete geldiği yer, halife seçildiği mekan orası. Karşımızda hemen Hazreti Ali Mescidi var. Açıkta. Gördüğünüz gibi bu meydan doğruca oraya çıkıyor. Arka tarafında Hazreti Ebu Bekir Mescidi, onun arkasında Gamame Mescidi. O yol doğruca Kuba Caddesi'ne çıkıyor. Kuba Caddesi Medine'nin bir nevi vitrini oldu. Kuba Caddesi'ne kadar orayı bir tarihi yürüyüş yolu haline getirdiler. Geceleri serin havada Kuba'ya yürümek isteyenler deneyebilirler.
Oraya dün birazcık gittik de çok gidemedik.
Yarım saat mi sürüyor?
Aşağı yukarı 25 dakika falan sürüyor işte.
4 kilometreyi iyi yürümüşsünüz o zaman ya.
Haber bile muhabbet edince haberimiz bile olmuyor.
Ha, muhabbet edince.
Bir de önümüzde İbrahim Hocam var rehber.
O biliyor onun yeri.
Her birini biliyor, bize anlata anlata gidiyor.
Onun yeri oralar mıymış?
Burada kahve içilir.
He.
Burada güzel ibadet edilir. Buradan hurma alınır.
Burası Ali bin Ebi Talip Caddesi. Bazen hale nereden gidilir diye soranlar oluyor. İşte bu selamlama kapısının karşısından çıktığınız zaman 5 numaralı kapıdan bu caddeye çıkış yaparsınız. Bu caddeden de bir taksiye bindiğiniz zaman Medine haline ulaşabilirsiniz. Orada hurma satıcıları var. Medine hali en yakın orası.
Tabii ki hurma için farklı otellerin altında da seçenekler mevcut. Gezebilirsiniz. Halle hemen hemen uygun fiyatlara alan arkadaşlar var ama gezip görmek lazım.
Başka ülkeden bekliyordunuz. Türk Cumhuriyeti. Ben üçüncü sıradaydım Türk Cumhuriyeti. Diğer ikisi kabul etmemiş.
İyi.
İyi ki de etmemiş dedim yani.
Yani böyle bir yerde
Vallahi var ya işte insanlar anlayamıyorsun.
Evet, Konya'dan öğretmen arkadaşlar var. Beraber bir çay içelim. Yeni göreve gelmişler. Tanıştık onlarla.
Tamam, selam söyle o zaman. Hadi hayırlı bayramlar.
Gördüğünüz gibi oteller bölgesi mescitten çıkan kardeşlerimizle dolu. Evet, şuradan baktığınız zaman bu cadde doğruca sizi Ravza'ya çıkarıyor. Buradan Resulullah'ın Ravzasını şemsiyeler indiği zaman görebilirsiniz. Mescid-i Nebevi'den Ramazan'ın son gününden yatsı namazının ardından sizlere Medine sokaklarını da göstermiş olduk. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.